Konsol üstünden korku dolu dakikalarla herkese merhaba.
<laughs> Evet, uzun süre e, bir ara verdik aslında.
<laughs>
Bir iki haftadır yapmıyor muyuz?
Evet.
Donkey Kong'u ne zaman yaptık en son?
Donkey Kong'dan sonra Metroid Prime yaptık.
Doğru, Metroid yaptık. Ondan sonra bir, bir hafta ara, ara verdik.
Metroid. Soru cevap yaptık. Oyun oynamadık geçen hafta.
Evet, evet.
Evet, aynı öyle.
Ee, biraz ara oldu. Şöyle bir iki haftalık ama e, oyunlar gelmemişti daha.
Hmm.
Zaten o arada da biz eski oyunları bitirdik ama en sonunda artık oyunlar da yavaş yavaş düşmeye başladı.
Yavaş yağmaya başladı.
Ve elimize ilk geçen oyunda Dead Space iki oldu arkadaşlar.
İki.
O yüzden Onur korku dolu dakikalar <laughs> başladı diyerek
<laughs> Hatırlıyor musun? Eskiden e, bilmem nenin korku dükkanı diye bir tane şey, çok eski bir roman vardı. Ben sonra film vardı uyarlaması. Bir şeyin korku dükkanı.
ee, e, bir tane saksıda bir tane <laughs> şey vardı, bitki vardı.
Sa- bitki var. <laughs> Bu evde böyle.
Hatta müzikaldi galiba o, değil mi?
Müzikal, evet.
Evet, hatırladım.
Yani müzikal bölümleri de vardı onun.
Aha.
Evet, güzel, çok güzel filmdi.
Evet, nereden aklına geldi?
Siyah beyazdı. Korku dolu dakikalar deyince evet.
Komikti ama o. <laughs> Komikti o.
<laughs> Peki.
Evet, e, oyunumuz Dead Space iki. Uzun zamandır beklediğimiz, e, bu senenin ilk beklediğimiz oyunlarından biri arkadaşlar, biliyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu oyunun ilkini yapan yine Visceral Games ama e, o ilk oyunu yapan kişiler ayrıldılar.
Musical Games. Hmm.
Sledgehammer diye başka bir e, stüdyo kurdular.
Stüdyo kurdular.
Bu oyunu yapanların başında o adamlar yok ve o da zaten oyuna damgasını vurmuş.
Tamam. Dakika bir gol bir.
Yani Dead Space'in adı Dead Space ama e, evet, eski şeyine, köklerine çok tutulmuş ama bir yandan bir takım şeyleri değiştirmişler.
Hı hı.
O değişiklikler pozitif yönde mi olmuş, negatif yönde mi olmuş? Onu e, ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. İnşallah şu anda benim gördüğüm kadar karanlık görmüyorsunuzdur bu arada. <laughs> Ben çok acayip karanlık görüyorum.
Bakalım onu göreceğiz. Peki Murat, şimdi on puanlık uzman soru. Birincisi, ee, karakterimiz konuşmaya başlamış.
Hı.
Onu iyi biliyorum.
Evet.
İkincisi, şu an hangi gemideyiz? Senaryo nedir? Neredeyiz? Niye buradayız? Nedir yani?
Evet, şimdi bi- biliyorsun.
Biz bitirmiştik her şeyi. Almıştık taşı, göndermiştik gerisin geriye.
Aynen öyle. Şimdi hatırlarsan biraz spoiler olacak ama ilk bölüm sonunda, ilk son sahnede artık böyle e, oh rahatladık deyip kask açılıyordu ve adamın ilk kez suratını görüyorduk orada.
Hı hı. Evet.
O sırada yandan eski karımızın e, bir görüntüsü bize e, sıçrar bir şekilde bırakmıştık.
Evet. Ha.
E, şimdi bu adam e, şeyde işte uzayda sürüklenirken oraları göstermiyor ama sonradan anlatıyor. Bunu buluyorlar. <clears throat> Bu adamı bu e, uzay istasyonu ve uzay şehri diyeyim, çok büyük bir e, yer var.
Hı hı.
Oraya getiriyorlar ve e, bunun üzerine bir takım deneyler yapıyorlar.
Bizim şeyin e, Isaac, Isaac'in üzerine.
Isaac'in üzerinde ve e, sonuç olarak Isaac'in e, o
Hı.
Yapıyorlar.
işler kontrolden çıkıyor her zamanki gibi.
Aferin onlara. Abi niye kurcalarsın ya?
Yani ya oyunun başı mesela çok harika bir şekilde başlıyor. Böyle bizimki sersem olmuş şekilde birisi kaldırıyor falan, tam yardım edecek ama yardım edecek adam zort diye biri <laughs> sokuyor falan. Çok güzel başlangıcı, e, harika olmuş.
Hı hı.
E, aslında uzay istasyonunun ismini bak hatırlamıyorum.
Hı.
Eskisini hatırlıyorum. İş, iş, Ishimara'ydı ama bunu hakikaten çok dikkatimi çekmedi.
Mişamura mıydı? İş, Ishimura ha. Hmm.
E, ve biz de sonuçta tekrar marker'ı tabii.
Şunu soracağım. Gene ka- gene karımız çıkıyor mu etrafa? Ha.
Yani sonuçta marker'ı e, yok etmek üzere tekrar e, yollara düşüyoruz diyeyim.
Ha.
E, heh.
Peki bir şey soracağım. Senaryo seni tatmin etti mi? Yani şimdi hani ilk oyunun çok büyük bir gizemi vardı. Hani hep ne olacak ya, bütün bunlar nereden geliyor, nereden geliyor diye gidiyordun.
Hı hı.
Ama bunda şimdi bir şeyleri biliyorsun. Şimdi peki amacın ne? Kurtulmak mı yoksa gene onu göndermek mi?
E, işte o marker'ı bu sefer e, biliyorsun o marker'la ilgili bir din vardı.
Hı. Evet ha. Millet onu onu kullanıyordu.
E, bir de devlet güçleri var.
Hı hı.
E, ikisi de bu marker'ın peşinde aslında.
Evet.
Ve sen de aslında onu e, yok etmeye çalışan bir kişi olarak oyuna devam ediyorsun. Yani hikaye ilkinde de çok muhteşem değildi belki. E, Yani iyiydi.
Gene iyiydi, bir korku oyuna göre iyiydi.
Evet. Yani ikincisinde de çok acayip twistler falan olmuyor yani.
Hı. Olmuyor ha.
Genelde tahmin ettiğin şekilde devam ediyor.
Hı hı. Bu arada ben bir şey eklemek istiyorum.
Ee,
Hani bilmeyenler varsa arkadaşlar, bir de bunun bir tane çizgi filmi var Aftermath diye.
evet.
Ee, ilk oyunun başına gidiyor. Şimdi bunun çıkmasıyla beraber ikinci bir çizgi film daha gelmiş. Onu daha çekmedim, izleyemedim. Ee, ilki iyiydi, fena değildi. Yani bütün bunların nasıl oluştuğu, işte Ishimura'ya nasıl gelmedi marker falan, bunları hep anlatan bir bölümdü.
Hı hı.
kırk dakika falan sürüyordu ve çok enteresandı onun sonu.
Evet.
Çünkü şey vardı. Çizgi filmin tam bittiği anda geminin geldiğini gösteriyor. Biz de oyunu oradan başladık. Çok güzel bir şey var, e, bağlantısı vardı.
Isaac oradan başladı.
Aklınızda olsun, hani ilk oyunu oynatsanız veya ilk oyunu oynayacaksanız Aftermath'i izleyin. Ondan sonra bence başlayın, çok şey oluyor, faydası oluyor, onu söyleyeyim size.
Hı hı. Şimdi e, şey olarak, sistem olarak çok bir şey değişmemiş. Yine bu güzel arayüzümüz var.
Hı hı. Muhteşem. Bu şu, şu jenerasyondaki en iyi arayüz.
Muhteşem. Evet, en, en iyi, en iyilerinden biri.
Evet.
Yine dört silah taşıyabiliyoruz. E, silah alabiliyoruz ama dördünü taşıyabiliyoruz.
Hı hı.
Diğerleri kasada duruyor.
Hı hı.
İstediğimiz zaman değil, o kasaya ulaştığımız zaman stratejik olarak değiştirebiliyoruz onu.
Hı hı. Evet.
E, ben hemen şuradan bir önce bir şey kullanayım.
Evet.
Hiçbir değişiklik olmadı gerçi.
Yok, bir tane arttı.
Çok çok kötü. Ee, silahlarımızda değişiklikler var. Eski bildiğimiz silahların bazıları dururken bazıları da e, tabii ki.
Murat, plazma katır olsun, gerisi yalan.
Bak plazma cutter'ımızı hemen. Plazma cutter aynı gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Şu e, makine tüfek gibi olan var.
Ha. Hala alternatif fire'lar var mı üzerinde?
Mesela hı, hı, var var tabii.
Hı, güzel.
Hızar gibi bir şey vardı. Böyle bir bıçkı şeyi atan o duruyor.
Ha evet. Hı.
E, Pulse Generator diye bir şey vardı.
Evet.
O duruyor. Şu Javelin var mıydı hatırlamıyorum ama böyle mızrak gibi bir şey atan, böyle adamı duvara çivileyen bir şey var mıydı Dead Space birde?
Hatırlamıyorum ben de bak şimdi ya. Zor yerden sordun.
Yani o yeni olabilir. Tam tam hatırlamıyorum yani oradaki silahları ama e, silah ve silahların gelişimi ve adamın gelişimi şekli birinci oyunda tamamen aynı olmuş.
Hı. Hı hı. Aynen. Tamam.
E, o, o bakımdan evet.
O güzel. İyi, zaten iyi bir formüldü o.
Adam yani şeylerin, silahların orijinalliği de aynı şekilde devam ediyor.
Hı. Yalnız bir şey söylemek istiyorum.
Yine çok karanlık oyun gördüğün gibi.
Evet. Zaten bu oyunun temeli karanlık ama bir şey söylemek istiyorum. Sanki Isaac karakteri daha bir detaylandırılmış gibi. Hani belki hani uzun zamandan beri oynamadığımız için bize böyle geliyor ama böyle daha bir böyle tüplerin şekli şemali belli olmuş.
Hı hı. Yani şu anda çok karanlık bir bölümdeyiz.
Hı.
Biraz daha aydınlığa çıkarsak daha rahat görürüz.
Evet. Hı hı. E Murat bakalım aydına çıkabilecek miyiz?
E, genel genel olarak e, şey daha iyi. E, gör, gö- görsellik ve ışıklandırma özellikle arkadaşlar.
Grafikler. Evet.
Işıklandırma hakikaten aşmış.
Hı.
Çok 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 iyi olmuş.
Şu çok güzel baksana. Bu kadar şey yoktu böyle hani mumlar falan böyle vursun böyle duvarlara titresin falan.
Evet evet.
Bunlar yoktu. Bunlar çok güzel olmuş. İyi bölüm seçmişsin bu arada.
Hı hı.
Tebrik ederim seni.
E, kinetiğimiz var yine.
Hı hı.
Bir yerlerden böyle hop alabiliyoruz.
Hı hı.
E, Isaac hala koşuyor. Bu arada Isaac biliyorsun konuşmaya ve görünmeye başladı.
Evet.
Ya ben bundan hiç rahatsızlık duymadım. Neden?
Görünmeye mi nasıl yani?
Yani eskiden suratını çok görmezdik ya.
Ha görünmekten kastını anladım ha.
Şimdi ha, yani bol bol çıkarıyor kaskını.
Hı hı.
Ee, ben konuşan karakter seviyorum açıkçası.
E tabii canım.
Yani hiçbir problemim yok o konuda. Ee, bazen yerlerde şöyle şeyler buluyorsun. Mızrak gibi.
Hı.
Onları böyle herifin kafaya doğru sallayabiliyorsun.
Vay bak bu yeni bir şey. Bunu şeyle yapıyorsun değil mi? Stat, şey, zaman kinetikle evet.
Kinetikle. Heh. Hop.
Aha. Murat bacaklarını kır onun.
O gitti. Şey çıkardı.
Tamam. Yavrularını çıkarttı. Ne pisti bunlar da be kardeşim. Şimdi tekrar o korkuyu hatırladım.
Bak hala geliyor gördüğün gibi.
Evet.
Hop düşürdü. Şimdi yağacaklar şimdi üzerime.
Öyle mi? Yapma.
Evet.
Yapma.
Bak oradan geliyor olması lazım zaten.
Kapıyı zorluyor değil mi şerefsizler? Geldi bir şey.
Heh.
Oo.
Şuraya şunun çok güzel bir şeyi var, özelliği var. Şöyle bir şey atıyorsun.
Biraz ha vay iyiymiş be. Geldi bir tane daha var.
Aha bak gittim.
Tek hamlede aldı mı seni?
Evet. <laughs> Biraz da benim oynadığım zorluk seviyesinden dolayı e, hard'da oynuyorum.
Ha, Hard'da mı oynuyorsun?
Hemen gitti arkadaş.
Vay be. Yalnız iyiydi bölüm.
Ve şunu söyleyeceğim sana. Bir şey dikkatini çekti mi? Önce ben bir onu sormak istiyorum sana.
Neyle ilgili? Birçok şey dikkatimi çekiyor ama şimdi öyle bir şey söyledin ki.
Yani eski oyunla arasında bir fark, nasıl bir fark gördün? Bir fark görebildin mi?
Ee, sanki daha bir aksiyonvari olmuş.
Evet.
Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Hani ilk gördüm ben çünkü yani ilk oyunda böyle zıvır zıvır gelirlerdi yeri gelince ama hani sanki burada daha böyle bir hızlı, daha bir aksiyona odaklanmış, temeli oymuş gibi falan gözüküyor.
Aynen öyle.
Doğru mu söylüyorum?
Doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Şimdi eee, bu oyunun demosu çıktığında hani böyle bir oynadın mı sen demoyu?
Yok oynamadım hayır.
Bir böyle çocuk gibi tipler var böyle.
Hı.
Vıdı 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 geliyorlar. İşte bir anda otuz tane çıkıyor karşına. Makine tüfekle bir mermide gidiyorlar. Şimdi ben onu görünce demiştim ki ya bu Dead Space'in şeyine aykırı.
Ankara.
Neden aykırı? Çünkü Dead Space'te nasıl böyle e, Önce önce bacakları vurursun, adam bir düşer, kafayı koparırsın hala gelir falan.
Uğraşırdın. Tamam. Tamam. Hı hı.
Onun bir stresi vardı.
Sitesi vardır.
E, ve tabii ki eğim, yani hedef alma önemlidir. İşte bacağına tutturman lazım gibi.
Hı hı.
Orada tarıyorsun, adamlar ölüyor. Bu demiştim işte şeyin ruhunu biraz biraz öldürmüş.
Dead Space'in evet kimyasına ters.
Hak, hakikaten öyle. E, oyunu çok hızlandırmışlar.
Hı hı.
İlk oyunda nasıldı arkadaşlar? Mesela bir yerden bir adam çıkardı. Hemen akabinde biraz ileride biri başka çıkardı. Derdin ki şimdi ben bunu başlayayım öldürmeye. O yavaş yavaş gelene kadar ben ona başlardın, derdin ki bir an eyvah soldaki adam yakınlaşmaya başladı.
Gelene kadar
Hemen ona döner bir statis atardın. Öbürünü yapardın falan.
öbürleri boş. Hı.
Bunda öyle bir şey yok çünkü adamlar çıktığı anda sen de gördüğün gibi iki saniye içinde yanındalar.
Yanındalar evet.
Ve e, üç şeyde de gidiyorsun. Darbede de gidiyorsun. Yani bazı yaratıklar var ki statis atacak zamanı zor buluyorsun. O kadar hızlı geliyorlar ki.
O kadar.
Ve bir kafayı bir yerlerden uzatan böyle bir ördek şey gibi, deve kuşu gibi yaratıklar var.
E
Onlar çıkıp üzerine koşmaya başlıyorlar. Yani statisi anca atabiliyorsun.
peki bu bir stres yaratıyor mu? O statisi atamadım atamadım. O, o yaratıyor mu?
Yani hayır. Çünkü adamlar yani o eski şey e, eyvah işte ben sağdakini hallederken soldan adam yaklaşmaya başladı.
Ha.
E, bunu hemen vurmalıyım derken ellerin titriyordu.
Hı hı.
Çünkü vuramazsan biliyorsun ki birazdan adam canını okuyacak.
Evet. Canını okuyacak da.
Bunda öyle bir stres yok çünkü adamlar zaten hemen yanındalar. Yani o yüzden statisin kullanımı mesela çok abartılmış durumda.
Hmm.
Ee, onu çok e, düzgün ve akıllıca kullanman ve devamlı dolu tutman lazım.
Üzüldüm ya bak şimdi buna.
İnşallah geçebilirim. Şuraya bir tane atayım.
Geldi yalnız.
Hemen bir tane daha atayım.
Yalnız abi bu bile beni germeye başladı biliyor musun yeniden? Ya, yalan yok yani. <laughs>
Şimdi yine gelecekler galiba.
Ben bir ses duyuyorum Murat.
Evet, geliyor.
Murat ağır bir şey geliyor.
Ha, bu amca oradan <laughs> sürüne sürüne geliyormuş.
Ha.
Şunlar da ufak mufak diyorsun ama.
Yok felaket yapıştı mı çıpır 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 alıyor seni. Ben buna pek mermi harcamazdım.
Ha bak.
Evet tip orada hala.
Ama şeyde oynadığım için, zorda oynadığım için e, bir tanesi üzerine atlarsa e, şey yapıyor.
Evet. Canını okuyor senin değil mi? Dikkat.
Abi hala mı geliyorsunuz ya?
Yalnız kapana sıkıştık Murat. Yok yok geldi.
Nerede?
Allah cezanı vermesin senin.
Kaçalım.
Yapıştır satisi.
Var var. Var solda. Kes kes kes. Eşek herif ya.
Abi yani hala stresi bol. Hala bol da
Abi geliyor, vallahi geliyor. Solda. Altta. Murat şuna stası koysana be.
<laughs> kalmamıştı.
Ya ne yaptın ya?
Aha bitmemiş mi?
Bilmiyorum.
Biz bıraktık ama galiba o sırada şeymiş.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs>
Gene aynı günlere dönmeye başladık. Bunu bir sene kadar verdim kilonun haddi hesabı yok. Bu yüzden böyle zayıfım. <laughs>
Ee, böyle işte adamlar üzerine bir şey yaptılar mı, geldiler mi, bitmek bitmek bilmiyorlar.
Bittin.
Ee,
Peki bir şey soracağım bak şimdi. Korku oyunlarının temeli şudur. Şimdi hani ilk başlarsın tamam bak bunu Dead Space birde çok iyi yapmıştı şuydu. O kadar dozajında veriyordu ki böyle. Hani on beş dakika bir şey böyle yürüyordun gidiyordun.
hı hı.
Bir beş dakika çok yoğun bir stres yaşıyordun. Eyvah diyordun. Çok sık tekrarlamadığı için de sürekli korkuyordun oyunda.
Evet.
Şimdi bunda böyle sürekli böyle her girdiğin odada böyle kan, vahşet, korku var mı yoksa bu da böyle tadına bırakıyor mu?
Yok, arada arada bazen e, şeyler oluyor. Bir puzzle'lı bir yere geldiğin zaman e, bir ara veriyor, bir soluk verdiriyor oyun sana ama e, puzzle bölümler çok fazla yok.
Hı.
Puzzle'lar çok değil yani. Eski mesela eskisi kadar e, ilginç mekanlara çok şey yapamıyorsun, gide, gidemiyorsun.
Hmm. Yaratıcı değil yani.
E, evet, biraz daha e, o bakımdan biraz daha şey olmuş.
Aha geldi.
Bir kere daha deneyeceğim şurayı.
Değil değil mi? Tipler geliyor.
Bak mesela eskiden bu kadar çabuk ölür müydü bunlar? Ben bir de en zorda oynardım.
Yok evet uğraşıyor onlar. Evet.
O, oynuyorum şu anda. Ee, bu adamların kelle kopar da hala gelirlerdi yani.
Tabii tabii bu felaketti bunlar.
Şimdi daha daha çabuk şey yapıyorsun, öldürüyorsun.
Bir şey soracağım. Şurada şu, bari şu ortaya şey koy o patlayan bombanı en azından onu diyecektim taktik olarak.
Ama nereden geldiğini göremiyorsun ki.
Ha. Yalnız yere amele sümüğü gibi yapışıyor ya çok bayılıyorum o sahne böyle çat diyor.
Aha geldi bile.
Aha, yok artık ya. Solda. Sağda. Bitti.
Yok geliyor hala.
Hayır mermim bitti.
Neredesin hacı?
Orada orada arkada kerata.
Aa, ben ne yapacağım biliyor musun bu sefer?
Ne yapacağım?
Hemen şuradan.
Kaçacağım mı diyorsun?
Aynen öyle. Aha.
Arkanda bir şey var.
Ha, o yerde. <laughs> Gerçi buraya da gelirler bunlar ama. Bak şunlar mesela hakikaten göremiyorsun nerede olduğunu.
Hmm.
Sen gelince hop sana bir böyle bir şey fırlatıp ondan sonra gidiyor.
Hoş geldin, hoş geldin partisi yapıyordum. Solda bir ışık mı yandı öyle mi?
Abi çok karanlık ya.
Bak şunlar mesela.
Ha evet biliyorum ya, bunlar pislik ya.
Tamam mı? Şunları ne yapacaksın? Buradan bir şey bulacaksın.
Ha kafasına saplayacaksın değil mi onun?
Ondan sonra kafasına atacaksın onu.
Yalnız bu arada iyi ka- aha.
Bulabilirsek.
Bu arada iyi kaçtık ha, fark ettin mi mevzudan?
<laughs> Evet.
<laughs>
Neredeydi o?
Gir şuradan, solda bak tam önde.
Abi ya senin televizyon ayrıca biraz karanlık. Ben bu kadar karanlık oynamıyorum. Heh. Attı bak, gördün mü? Ama muhtemelen buralarda bir tane daha var. Şunu da atalım.
Yalnız bir şey olmadı, onun hala yaşıyor.
Şurada bir şey var ama ileride.
İstiyorsan bir ayarlara gir. Biraz arttır. Aha.
Aha. Bak gördün mü?
Öldün mü?
Solda adam götürdü beni. Evet. Yani gördüğün gibi sen hala şey oldu, stres oldun. Ben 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 onu görebiliyorum yani şu anda.
Girdim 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 bir hani yok onu becermiş ya. Önemli olan bu yani. Ben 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 bunu bunu seviyorum.
Evet. Evet.
<laughs>
Bir daha bir şey yapalım. O kendi kendini öldürdü, gördün mü?
Murat bir start'a bassana ya iki dakika. Şeyi bir açalım istersen. Ee, senin televizyona göre arttıralım.
Set.
Audio video settings evet ha. Şuradan arttır. Bak bunu ka- şey yapmamış ki, almamış ki.
Ha, demin almamış ya.
Evet. Ha, back diyeceğiz.
Tamam.
Ha, back. Back.
Eh işte biraz daha.
Kabul edilebilir oldu. Evet yok biraz daha bayağı bir olmuş. Hmm.
Şimdi şunu bak, gördün mü? <laughs> Şey şey sapladım, gördün mü?
Oo. Evet çok güzel.
Yani onu alamıyorsun ama artık. Bir kere bir kere kullandık, o gitti.
Ha, olsun. Abi yalnız bak şu gölgelendirmeye bakar mısın? Bak Isaac'in gölgesine falan.
Evet evet. Ha.
Harika.
Şimdi o öbürü nerede? Onu onu bir bulmak lazım. Yalnız deminki yerden iyi kaçtık ha.
Evet.
Şunu alayım ben. Şöyle de yapabiliriz aslında. Bunu bir önce bir <laughs> parçalara.
Ya çok vahşisin Murat.
<laughs> Ha, şu kafayı alalım. O neredeydi abi? O bir tane bir şey fışkırttı bana. Şurada bir yerde.
Ha, bak orada bak. Ha, yok yerde ha yerde evet.
Ha şurada. Bir tane de şurada var. Bir tane de bak şurada var.
Hmm.
Onu da bir bacak atalım <laughs> oraya da.
Dikkat et. Yaklaştın, çok yaklaştın.
Yok yok, iyi. Aa.
Hayda.
Neyse öldürelim onu ya. Heh. Biraz kurşun harcayalım, bir şey olmaz. Ses geliyor mu?
Aa!
Abi hemen yanımdaymış adam. <laughs> Ya orada bir tane böyle bir parlayan bir şey var, oraya ulaşmaya çalışıyorum. Bir kere daha deneyelim.
Senin yalnız acayip şey konsantrasyon dağıtıyor o konu işte.
Ne?
Konsantrasyon dağıtıyor, oraya ulaşacağım ulaşacağım diye gidiyorsun ya evet.
Yani evet. Bak <laughs> herifin kafaya düştü, gördün mü?
<laughs>
O yerdekini hiç göremedik yalnız.
Evet ilk defa fark ettik onu.
Ah.
Hayda.
Neyse öldürelim ya.
Dikkat et.
Şurada bir yerdeydi. Nerede?
Bak o tip o işte bak.
Vay, nereye saklamışlar ya?
Evet.
Bir tane de burada vardı değil mi?
Öbür yerde evet. Bir tane şimdi sağda var.
Neyse ki en baştan çıkartmıyor. O deminki savaştan çıkar.
Evet. O aksiyon. Solda önde bir tane var.
Silahlar tabii ki e, ben şimdi hani size göstermek için bol bol harcadım da böyle harcarsan yani iki dakika sonra heh, geliyor zaten bir şey bak.
Ha sen alırlar aklına. Geliyor bak. Modele bak Allah'ını seversen.
Bak bak tipe bak tipe.
Kır ha.
Heh.
Öbür kolunu da istiyorum Murat. Onun öbür kolunu da al, al bize. Ha, es kafasına.
Olay bir de şu. Geliyorsun abi buna koydun mu bunun içinden bir şey mutlaka çıkıyor.
Oo.
Hiç çıkmaması, çıkmamazlık yapmıyor yani. Aa, bir tane daha var bak. Bir ses, ses geliyor bir.
Bir ses geliyor değil mi?
Aha.
İş mi bu ya?
Nerede acaba? Şurada mı?
Orada bir şey var ölü.
Orada değil.
Ha bak şurada yerde işte bak. Onun arkasına evet ha orada.
Nerede bu mu? Heh.
Tamam bitti. Hayır.
Aa, bitmemiş.
<laughs>
<laughs> Çok yaşa.
Size görün.
Ya şu startın orada yoktur herhalde ya. Abi strese bakar mısın?
Evet.
<laughs> Neredesin arkadaş? Burada var mı abi? Şurada.
Değil. Sağda o zaman kesin sağda önce var.
Evet.
E. Aa evet oranın içinde olabilir mi Murat, dikkat et.
Burada mı?
Evet az yaklaş bakayım. Ha yok yok yüzünden.
Yok orada yok. Neyse.
Neyse öf.
Evet burada eee Note diye bir şeyler buluyoruz arada sırada.
Hmm.
Eee, onları e, kullandığımız yer. Şu anda benim iki tane varmış.
Hı hı. Evet.
Bu ilk oyunda da vardı zaten.
Upgrade diyorsun silahlara.
E, upgrade ediyorsun. Mesela plasma cutter ben...
Bu şema güzel ya. Bu güzel bir taktik veriyordu evet.
Evet bu, bu çok güzel. Bir de şöyle bir şey var. Burada arkadaşlar resmen e, hangisini harcasam diye çok uzun süre düşünüyorsun.
Evet.
Çünkü bakın mesela Pulse Rifle'ın da var.
Var evet.
Ondan sonra işte kost giydiğin zırhın da var. İşte stasis modülün de var.
Yalnız abi plazma katıra vermek her zaman avantaj.
Yani ben de plazma cutter'a verdim ve şu line gun'ı çok sevdim. Ee, genelde plazma cutter'a veriyorum. Bir de stasis modülü, çünkü dediğim gibi stasis modülü çok çok önemli.
Hmm.
Yani bu oyunda stasis mutlaka her an dolu olacak.
Tabii canım.
Çünkü gördünüz adamlar ne kadar hızla geliyorlar.
Yani bak Statis'in şarjı da önemli.
Süresi de önemli, şey de çok önemli.
Aynen öyle. Ee, şeyle bir kere de kaç, ne kadar harcadığı çok önemli.
E, miktarı da çok önemli. Evet.
Orada çünkü ilk başta yarısı gidiyordu.
Evet.
Şimdi onu upgrade ettikçe daha az azalmaya başladı.
Üçte biri, üç falan da evet haklısın.
Ee, o da çok önemli hale geliyor. Bu herif nerede anlayamadık.
Önemli değil.
Ee, zaten
Hop dikkat, solda bir şey var. Ha. Aa, yer çekimsiz ortama giriyoruz.
he, gördüğünüz gibi hala arkadaşlar çok şey, görsellik harika.
Abi bak baksana görsellik işte ya.
Ondan sonra işte böyle hop bir çıktın mı ortaya böyle süzülerek gidiyorsun.
Aa, ilk oyunda bu yoktu.
İlk oyunda e, şey yoktu.
Böyle böyle şey değildin.
Böyle hızlanamıyordun.
E- Evet hızlanamıyordun. Kendini atıyordun sadece yani.
Hı hı. Bir yerden hop diye öbür tarafa fırlıyordun.
Momentumunu kullanıyordun. Evet.
E, şu anda istediğin yere gidebiliyorsun.
Hmm, vay be. Yalnız motor da ne kadar yetenekliymiş değil mi bu oyunun motoru?
Kesinlikle çok iyi. Şöyle oryantasyon olsun. Evet, ilk bölüm bu kadar. Ee, ikinci bölümde multisine bakacağız oyunun arkadaşlar.
Hmm,
İkinci bölümde hemen zaten bunun altında duruyor.
evet.
Kaybetmeyin, kaçırmayın.
Kaçırmayın.
Hemen görüşeceğiz yine.
Peki.